Zeynep kitapları çok sever. Odasında bir sürü kitabı var. Annesi ona kitap okur. Zeynep dinlemeyi çok sever. Babası ona kitap okur. Zeynep dinlemeyi çok sever. Zeynep kendi kendine de kitaplarının resimlerine bakar, inceler. Sabah uyanınca, oyun oynarken, hatta yemek yerken bile. Zeynep'in annesi ve babası da kitap okumayı çok sever. Onların da bir sürü kitabı var. Ama en çok bir kitabı okurlar. Onu çok severler. O kitabın adı Kur'an-ı Kerim. Mutlu olduklarında Kur'an okurlar. Üzüldüklerinde Kur'an okurlar. Hastalandıklarında Kur'an okurlar. Her zaman, hem de her zaman Kur'an okurlar. Zeynep Kur'an dinlemeyi çok sever. Zeynep de Kur'an okumak ister. Babası onu kucağına alır. Kur'an'ı da kucağına alır. Birlikte okurlar. Zeynep mutlu olur. Kocaman gülümser. Kitabımız Kur'an çok güzel.